Merhaba. Bugün size Argemet T bir çömlekçi tornasını tanıtacağız. Argemet T bir çömlekçi tornası, kullanıcı odaklı estetik tasarımı, sağlamlığı ve kalitesiyle sektörde zirveye oynayacak bir torna makinesidir. Tasarımı ve üretimiyle tamamen yerli olup, yedek parça temini ve teknik servis konusunda da yedi yirmi dört destek sunmaktadır. Argemet T bir çömlekçi tornası, ayaklı bir torna olup beş yüz elli watt değerinde güçlü bir motora sahiptir. Bu güçlü motor ile iki yönlü hareket ve sıfır üç yüz devir arasında bir hız ayarı imkanı sunmaktadır. Tablası üç yüz milimetre yirmi beş milimetre ölçülerinde ve kolay sökülebilirdir. İster plastik malzemeden, istenirse alüminyum malzemeden tercih edilebilir. otuz kilograma kadar taşıma kapasitesiyle daha büyük ürünler çıkartmanızı sağlar. Tablasının sökülüp takılma özelliği olduğu gibi sıçratma tavasının da kolaylıkla sökülüp takılma özelliği vardır. Bu sayede temizlikte de büyük kolaylık sağlar. Bütün bu özellikleriyle Argemet T bir çömlekçi tornası sizin en büyük yardımcınız olacak.